Kolik bebek hakkında sık sorulan sorular. Kolik bebek ne demek? Kolik bebek, sağlıklı olmasına rağmen bebeklerin nedensiz ve açıklanamayacak şekilde sürekli ağlama krizine girdiği ve ağlama sırasında agresif davranışlar sergilediği bir durumdur. Kolik bebek müzikleri rahatlatır mı? Kolik bebek müzikleri genellikle rahatlatıcı ve yatıştırıcı müziklerdir. Bu müzikleri bebeğe dinleterek ağlamasının kesilmesini ve rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Kolik bebek nasıl uyutulur? Kolik bebekleri uyutmak için hafifçe sallayabilir, battaniye ile kundaklayabilir, karnına masaj yapabilir, ten tene temas ederek rahatlamasını sağlayabilir. Yatıştırıcı kolik bebek müzikleri dinletebilir ve kucağınıza alarak yavaş bir şekilde yürüyebilirsiniz. Bu adımlar bebeklerin rahatlamasına yardımcı olur. Kolik bebeği nasıl anlarız? Kolik bebekler nedensiz bir şekilde ağlama krizleri yaşarlar. Bu ağlama krizleri sırasında ellerini yumruk yapar, yüzleri kızarır, kaşlarını çatıp agresif bir şekilde davranırlar. Ek olarak kolik bebeklerin ağlama sırasında karınları da sıkılaşır.